Ayhan Toktay, Vural Yürekli, Veysel Yaman, Mustafa Şimşek.
Bolu Terziler Esnaf ve Sanatkarlar Odası on ikinci Olağan Genel Kurulu Necip Fazıl Kültür Merkezi'nde yapılan seçimle gerçekleşti. Kongreye Bolu Ticaret İl Müdürü Ersin Terzi, C H P Bolu Merkez İlçe Başkanı Ersan Türkoğlu, Bolu Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Orhan Fırat, Bolu Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Tahir Gayret, oda başkanları ve çok sayıda üye katıldı.
Etmeyenler Divan Kurulu kabul edilmiştir. Buyurun efendim.
Divan Başkanlığı'nın Tahir Gayret'in yaptığı olağan genel kurulu saygı duruşunun ardından İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Genel kurulda faaliyet raporu, denetim raporu, bilanço, gelir gider cetveli okundu ve oylandı. Oy birliğiyle kabul edildi. Kongrenin açılış ve selamlama konuşmasını mevcut başkan Mehmet Yılmaz yaptı.
Divan Kurulu'nu, sayın protokolü, davetli misafirlerimizi, basın ve siz e, Sayın Genel Kurul üyelerimizi saygıyla selamlıyor.
Yılmaz, dört yıllık görev süresi boyunca oda olarak yapılan faaliyetlerden de bahsetti.
Bundan dört yıl önce yapılan odamızın olağan genel kurul toplantısında sizlerin kıymetli oy, oylarıyla dört yıllık süre için ikinci kez başkan ve yönetim kurulu üyeliklerine seçilmiştik. Geçen bu dört yıllık görev süremiz içerisinde yönetim kurulumuzla her ay bir aya bir araya gelerek toplantılar yaptık. Yapılan toplantılarda alınan kararların genel kurul kararları olması doğrultusunda dikkat ettik. Bağlı olduğumuz bakanlığımızın çıkarmış olduğu yönetmelikleri harfiyen yerine getirerek gerekli çalışmaları yaptık. Üst makam ve mercilerimizle iyi ilişkiler içinde bulunmuş ve gelen talimatlar yerine getirilmiştir. Göreve geldiğimizde dört yüz elli üç olan üye sayımız dönemimizde altı yüz ikiye yükselmiştir. <clears throat> Odamızın adı her ne kadar Terziler Esnaf Sanatkarlar Odası olarak geçse de odamızda yirmi dört meslek kuruluşu mevcuttur.
Bolu Terziler Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na bağlı meslek kuruluşları hakkında da bilgi veren Yılmaz, pandemi devam ederken esnaflara sağlanan destekleri de aktardı.
Pandemiden dolayı ara verilen fakat gelenekselleşen üyelerimizin hediyelerini bu yıl ajanda dağıtarak üyelerimize ziyaretlerde bulunduk. Yine pandemiden dolayı ara verdiğimiz birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek için önümüzdeki dönemde de devam edeceğimiz kültür gezilerimize tüm esnaflarımızla birlikte katılmaya sağ-, katılım sağladık. Covid on dokuz pandemi sürecinde üyelerimiz için imkanlarımız doğrultusunda bilgilendirme broşürleri ve afişler yaptırılarak maskelerle birlikte dağıtımları yapılmış olup aynı zamanda Bolu Valiliği ile görüşülerek üyelerimiz, üyelerimizin iş yerleri açmaları için izin belgeleri düzenlenmiştir.
Bolu Valiliğimizin görevlendirmesiyle yönetim kurulu ile birlikte Covid denetimleri gerçekleştirilmiştir.
Yapılan konuşmalardan sonra seçime geçildi. beş yüz kırk üç delegeden kullanılan oyun altmış birini alan Mehmet Yılmaz yeniden dört yıllık süreyle Bolu Terziler Esnaf ve Sanatkârlar Odası Başkanlığı görevine seçildi.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.